Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizinle birlikte ilk kıyafet kodları videomuzu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir karakter yapacağız. Gerçekten güzel bir şey. Ee, önce uzun boylu yapın. Mesela ben bunun üstündeki her şeyi çıkarayım önce. Size şimdi kodlarını vereceğim. Şunu şöyle yapalım falan filan. Üstünde hemen değiştiriyoruz. Arkadaşlar böyle bu karakteri güzel böyle e, e, ona yakışan bir motoru da göstereceğim. Tabii onun için bir tane premiumumuz olmalı. Yani başlayalım. Arkadaşlar önce gelip buradan e, geliyorsunuz buraya. Bunu alın abi, bu. Bu yüz. Tamam, sonra kıyafetlere gelin. Bu buradakini alın. Sonra şunu alın. İşte gördüğünüz gibi böyle oluyoruz. Böyle güzel karakterimiz oluyor. Sonra saçlara gelin arkadaşlar. Bakın burayı dikkatli izleyin. Çünkü her şey kahverengi olduğu için zor görebilirsiniz. Bakın bu. Bu. Bunu alın. Başka olmaz yani. Bir de buradan da bu kulaklığı alın. Bu kulaklık gerek size. Tamam mı? Bu kulaklık gerek. Sonra buraya gelin. Ve bunu al. Abi bunu almalısınız. Bunu alınca arkadaşlar böyle bir karakterimiz oluyor. Ve gelin çanta, çantasına şunu yazın. Kırmızı kaykay. Bunu yazınca arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle böyle bir kaykayımız çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar böyle bir kar karakterimiz oldu. Siz bunu e, yavaş yavaş e, e, izleyebilirsiniz. Zaten bence öyle yapın. Onu